Seçimler anladığım kadarıyla AKP için de bütün yerel seçimler hızla devam ediyor ve başlamış durumda çok önceden beri. Siz bu durumu nasıl değerlendiriyorsunuz, bu süreci?
Tabii AK Parti'miz için yerel seçimler çok önceden başlatılmış durumda. Birçok kriterler, değerlendirmeler, altyapı hazırlıkları yapıldı. Tabii bugün de o aşamalardan birisi olan temayül yoklaması gerçekleşiyor. Yoğun bir katılım var. Gerçekten bu alan bu kadar kalabalık görmemişti daha önce. Tabii mutluyuz. Yani bu konuda talebin artması, insanların ilgi göstermesi partimiz açısından da çok çok kıymetli. Tabii ki yerel seçimlere doğru hızlı bir şekilde yaklaşıyoruz. Ve bu noktada partimizin değişik kriterleri var. Temayül yoklaması da bunlardan birisi. Teşkilatımıza görmek istedikleri adayı soruluyor. Onlar da internet üzerinden aslında çağa uygun güzel bir şekilde teknolojiyi kullanarak burada cevaplar veriliyor. İşte bu anketlerle halkımıza soruluyor. Aynı zamanda değişik kriterlerimiz de var, mülakatlar var. Böyle inşallah çalışmalar devam ettiğinde neticede ortaya bir fotoğraf çıkıyor. En uygun aday noktasında her adayımız değerli, her adayımız kıymetli ama en uygun, en doğru noktasında onu tespit etmek için bu tür aşamalar var. Bugün gerçekten çok çok yoğun, çok çok güzel. Tabii ki belediye anlamında baktığımız zaman ülkemize, şehrimize AK Parti Belediyesi en üst seviyede katkı sağlamıştır. En üst seviyede hizmet etmiştir. Bugün gördüğünüz birçok şey Denizli'de AK Parti Belediyesi ve Türkiye'de de aynı şekilde. Bunun için teveccüh çok fazla, aday adayları çok fazla. Tabii bana en çok sorulan sorulardan birisi de aday adayı niye olmadın başkanım şeklinde. Biliyorsunuz genel merkezimiz bir karar aldı. Dediler ki mevcut başkanlar, yani Türkiye'deki tüm belediye başkanları aday adaylığı için müracaat etmeyecek. Çünkü o başkanlarımız zaten doğal üyedir dediler. Onun için biz aday adaylığı için müracaat etmedik. Ama göreve devam etme noktasında da tabii ki arzumuz vardır. Eğer halkımız uygun görürse, teşkilatımız uygun görürse, genel merkezimiz uygun görürse o noktada biz de doğal adayız. İnşallah en son verilecek kararı da en üst seviyede kabul ve başımızın üstüne koyarak koşmaya, milletimize hizmet etmeye devam edeceğiz inşallah. Bizim hiç projemiz bitmez. Ben göreve geldiğim günden bugüne birçok proje gerçekleştirdik ve birçok projeleri de gerçekleştirmeyi hedefliyoruz. Çünkü bizim için esas olan vatandaşımızın talebidir. Vatandaşımızın ihtiyacını karşılamaktır. Nerede bir sıkıntı varsa onu gidermektir. Ve bunu yaparken bugüne kadar Denizli'de hiçbir ilçe ayrımı, hiçbir mahalle ayrımı ve hiçbir kişi ayrımı yapmadan en üst seviyede herkesi kucaklama noktasında, herhangi bir siyasi kriterle de karar verme noktasında hizmetlerde öne geçmedi. Herkesin kucaklama, herkesi kucaklama noktasında ve her ihtiyacı karşılama noktasında gayret ettik. Tabii ki o Adaylık noktasında netleştiğinde de tabii kamuoyuyla da yeni projelerimize paylaşacağız.
Şimdi paylaşabileceğiniz
Şu anda erken, şu anda tabii yani şu anda temayül yapılıyor ve aday değilim. Yani adaylığım açıklanmadı. Adaylığım açıklandıktan sonra bunu açıklamak daha doğru, daha etik olur, daha ahlaklı olur. Çünkü aday değilken proje açıklamak çok da uygun bir yöntem değil. İnşallah bizlerin yaptığı ortada. Denizli yaptıklarımız ortada. Hayallerimiz var daha Denizli'mize. İnşallah Allah'ım yolumuzu açık etsin.